Kazakistan'da inşaatında at sütü ve koyun yünü kullanılan tek minareli Oyıl Camii mimarisiyle ilgi çekiyor. yüz yirmi yedi yıllık caminin duvarları hava durumuna göre farklı renklere bürünüyor.
Üçgen şeklindeki gümüş renkli bir minare ve tek kattan oluşuyor. İnşaatında ise koyun yünü ve at sütü kullanılmış. Kazakistan'daki tarihi Oyıl Camii ilginç mimarisiyle büyük ilgi görüyor. Aktöbe kentinden üç yüz kilometre uzaklıktaki caminin bin sekiz yüz doksan üç yılında Tatar tüccarlar tarafından yapıldığı biliniyor. İnşaatı için Rusya ormanlarından ağaçların getirildiği de söyleniyor. Cami eskiden Türkiye, Hindistan, İran ve Orta Asya'dan gelen kervanlar için önemli ticaret noktası olan bölgede yer alıyor. yüz yetmiş kişilik irili ufaklı odalardan oluşan tek minareli caminin duvarları hava durumuna göre renk değiştiriyor. Sovyetler döneminde farklı amaçlarda kullanılan cami bin dokuz yüz doksan dokuz yılında restore edilerek tekrar ibadethaneye dönüştürüldü. Bir buçuk asırlık geçmişe sahip cami, Aktöbe bölgesinin eşsiz kültürel mirası sayılıyor.